Kütahya'da merhum eski Başbakan ve Kütahya Milletvekili Adnan Menderes'in idam edilişinin altmış üçüncü yıl dönümünde Adnan Menderes'e vefa ve anma programı gerçekleştirildi. Programda konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, yeni anayasa çalışmalarına vurgu yaptı.
Seçimlerdeki yüksek katılım oranları milletimizin demokrasi yolunda istiklaline ve istikbaline sahip çıkışının en güzel ifadesidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerek, Cumhur İttifakı'nı güçlü bir şekilde inşa ederek milli iradenin hakimiyetini pekiştirdik. Sırada Türk demokrasisinin darbelerle ve darbeci zihniyetle hesaplaşmasını tamamlayabilmesi için sivil anayasa yapması var. Bir askeri darbe sonrası yapılmış bir anayasayla yönetiliyor olmak milletimize yakışmıyor. Milletimize yakışan kendi meşru seçtiği milletvekillerinin oluşturduğu ve bütün milleti temsil eden, sadece bir partiyi, bir görüşü değil, tüm toplumu temsil eden Millet Meclisimizin yaptığı sivil, demokratik, özgürlükçü bir anayasadır. İnşallah Türkiye bu anayasaya da kavuşacaktır.